Sarper Barış Saka düdüğünü çaldı. Fenerbahçe mücadeleye başladı. Nazım Sangare. Ondan pas. Rossi hareketlendi. Rossi gidiyor ceza sahasında. Rossi çaprazda. Rossi ve gol! Rossi! Erken gol, dakika 5. Rossi! Yine Rossi. Bu hafta da Rossi. Diego Rossi gollerine devam ediyor. Fenerbahçe 1-0 önde. Bu sezon 6. gol. Mert Hakan çalım denedi, içeri gönderdi, arkadaşlarını açtı. Rossi koşuyor. Rossi geldi. Rossi Kitsiou yan yana. Kitsiou bırakmadı. Mücadele sürdü, yatarak müdahale geldi. Atak sürüyor. Rossi yerden bıraktı. Şimdi orta Rossi sekti Günay. İtirazlar var. Karar devam. Eller havada, itirazlar var. İrfan Can Kahveci kaleye doğru Günay. Son anda Günay direkt dibinde. Luis Gustavo. Rossi. Ferdi'den koşu var. Rossi. Zayt. Rossi kaleye doğru dışarıya. Maxim. Savunma arkasına. Muhammed. Serdar karşıladı. Muhammed. Alexandru Maxim. Alexandru Maxim. Altay uzandı. Top dışarı gitti. Maxim. Ferdi. Rossi yine aynı bölgede. Verdi pasını. Mert Hakan koşuyor. Ceza sahası şimdi orta Serdar. Serdar Dursun kale önünde, top dışarıda. Altay. Uzun gönderdi Rossi'ye doğru. Rossi aldı önüne Rossi. Rossi içeride. Boşta kaldı Serdar. Aldı topu Serdar. Yerde kaldı Serdar. Penaltı. Karar penaltı. Penaltı kararı. Sarper Barış Saka itiraza gelmeyin diyor. Önce Rossi, sonra Serdar. Ama atan başlangıcı. Altay'ın uzun pası. Daha önce Alanya'da yaptığı gibi uzun gönderdi. Yine aynı isim, yine aynı ortaklık. Yine Rossi. Rossi gitti. Rossi yerde. Serdar da yerde. Karar penaltı. Sarı kart Serdar o noktadaydı. İrfan Can Kitsiou'ya da bir kart gelmiş olabilir. Arka arkaya sıraladı Sarper Barış Saka. Serdar geliyor. Serdar vuruyor dışarıya. Direkten dışarıya. Penaltı kaçtı. Penaltı kaçtı.
Gustavo bırakıyor Rossi'ye. Rossi, Diego Rossi, Serdar ceza sahasında. Toşka, Serdar dokundu. Ceza sahası, şut dışarıya. İrfan Can. Amatey Petri, Luis Gustavo verdi pası Serdar. Serdar bekledi. Sağdan destek geldi İrfan Can. İrfan Can açtı önünü. İrfan Can, Mert Hakan. Mert Hakan orta, Serdar ve gol! Penaltıyı kaçırdı, bu golü attı. Penaltıyı kaçırdıktan dakikalar sonra 14. golü atıyor ligde. Serdar Dursun. Figueiredo. Alexandru Maxim aradan bıraktı Sagal'a. Sagal ceza sahasında, Sagal ve gol! Sagal ve gol ama bayrak havada, offside. Golü verdi. Sarper Barış Saka. Golü veriyor Sagal. Offside yok. Gol var diyor Sarper Barış Saka. Gaziantep Futbol Kulübü skor 2-1 yaptı. Gol Sagal. Ferdi içeriye gönderiyor. Ceza sahası boşta kaldı. Zayt geldi aldı. Şimdi çalımı attı. Zayt vurdu ve gol! Harika bir gol! Topu aldı. Çekti, çalım attı, golü attı. Kadıköy'de Zayt attı. Kariyerinin en golcü sezonlarından biri Zayt. Rossi geliyor. Rossi'den Valencia. Enner Valencia. Valencia Günay. Berisha. Sosa. Ferdi'ye iyi pas. Ferdi kontrol. Çalım attı, yerde kaldı. Sarper Barış Saka pozisyona yakın, devam diyor. Maxim köşe vuruşunu kullandı. Sagal Altay. Ertuğrul. Kitsiou topu aldı. Ortayı yaptı. Tisserand Altay. Pozisyonu izliyor. Kısa sürdü izlemesi. Geldi. İzledi. Ardından penaltı dedi. Penaltı. Bir penaltı kararı daha. Maxim geliyor. Maxim vuruyor ve gol! Maxim, Alexandru Maxim. Penaltıdan Maxim. Berisha. Pas Valencia'ya. Fenerbahçe geldi Valencia. Enner Valencia, Berisha! Dışarıya Berisha. Karşılaşmanın hakemi düdüğünü çaldı. Maç bitti dedi.